Allah'a kulluğun tezahürleri. Bunun bir tezahürü var, bir göstergesi var. Göstergesinin, Abdullah olmanın göstergesinin 7 tane temel kavramı var benim güzel kardeşlerim. Dikkat buyurun. En temel kavramlardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Şükür. Sonra ahlak, sonra adalet, sonra ibadet, sonra zikir, sonra dua, sonra takva. Bu 7 tane kavramı hepimiz çokça biliyoruz, kullanıyoruz. Ben 7 tane kavrama 7 tane farklı tanım vereceğim. Ve bu sene de bu kulluk yılında da bu tanımları açacağım biraz size. Yani biraz farklı bir biçimde anlamaya çalışacağız. Şükürü ben şöyle anlıyorum. Yeri ve konumu ile barışma. Eğer biz bunu anlarsak aslında şükürsüzlüğümüzün nereden kaynaklandığını da çözmüş olacağız. Allah hepimize bir yer tayin ediyor, hepimize bir şeyler veriyor. Bazı şeyleri de yine vermiyor ki o vermemesi de mahrumiyeti de bir nimet aslında. Bazı şeyler de vermiyor. Verdiğine vermediğine ama bulunduğu yerle barışması bir insana şükür yaptıracağı için tanımın anlamı böyle geldi. Yeri ve konumuyla barışma. Ahlak dediğimiz kavrama da hepsini bu manada tanımlandıracağım şimdi. Yeri ve konumunu temsil etme. Sen kendini nasıl görüyorsun? Müslüman. Müslümanı nasıl tanımlıyor o dinin muallimi ekberi? Müslüman başka insanların elinden ve dilinden emin olduğu insandır. İşte ahlak o, ahlak o. Eğer yeri ve konumu temsil etmede zafiyet yaşanıyorsa ahlak yok. O zaman Abdullah olmaya ait de bazı şeyler olmamış oluyor. Adalet, yeri ve konumunun hakkını verme. Adalet bu aslında. Yerin ve konumunun hakkını verme. İbadet, yeri ve konumunun gereğini yerine getirme. Zikir, bakın bu kavrama hiç böyle bir mana vermedik biz şimdi ama vereceğiz ki anlayabilelim. Yeri ve konumunu unutmama. Zikir bu aslında. Zikir Allah öncelikli yaşamak. Zikir her an Allah'ın varlığına, Allah'ın kudretine, Allah'ın azametine uygun hareketlerde bulunmak. Allah'ın azametine uygun eylemlerde bulunmak. Böyle anlarsak zikir kavramını doğru anlamış oluruz. Yoksa zikir kavramı elimize tesbihi alıp sadece Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek değil. Bu zaten tesbih, tesbih. Ama onu da şuurlu bir biçimde yaptığımızda o şuurlu bir biçimde yapılması da zikrin bir parçasının ortaya konmasına sebebiyet verecek. Bir insan bilerek, hakkını vererek Subhanallah demesi zikir, ama o Subhanallah deyişi bilinçli ve şuurlu olduğu zaman zaten Allah öncelikli bir hayatın sahibi olmuş olacak. Dua, yeri ve konumuna uygun davranma. Dua bizim acziyetimizin, Bizim aslında Allah'a muhtaç oluşumuzun, bizim fakirliğimizin, bizim kulluğumuzun bir göstergesi. Aslında dua eden Abdullah oluyor zaten. Allah'tan istediğiniz oranda aslında siz kul olma adına bir şeyleri ortaya koymuş oluyorsunuz. Onun için özellikle duayı yeri ve konumuna uygun davranma olarak anlamak durumundayız. Ya takva? Takva da şu, yeri ve konumunu koruma. Takva yeri ve konumunu koruma olarak anladığımızda aslında bir takva elbisesiyle bizim kulluğumuzu zedeleyecek her şeye karşı kendimizi koruma altına alıyoruz. Aslında takva bir zırh giydiğiniz zaman dışarıdan gelen her türlü saldırıya karşı kendinizi koruyorsunuz. İşte o korumanın adına biz takva diyoruz.